Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zeynep kinetik kumla oynayacak. Ben de onu izleyeceğim. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Hadi kutuyu aç.
Nereden açılıyor bilmiyorum.
Aa, bak burada açma yeri var.
Açıldı.
Bence şöyle dök.
Evet, dökelim.
Evet, hadi dök. Ben de sana yardım edeyim mi?
Hı hı.
Oo, bu çok yoğun bir kum. Bildiğimiz kum gibi ama biraz boya mı katmışlar? Değişik bir şey yapmışlar. Normal kum gibi.
Hı hı.
Ama bu eriyen cinsi herhalde.
Hayır, bu zaten eriyordu.
Normal kum, e normal kum erimez sanıyordum ben. Eriyor muymuş?
Evet, eriyor.
Hmm, bu biraz kullanıl kullanılmış olduğu için. Değil mi Zeynep?
Hı hı, ben bunları eskiden kullandım.
Oo, içi dolmuş.
Hı hı.
Şöyle.
Ben bunları eskiden oynuyordum.
Aa, mum mu? İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Demek için kullanılabilir. Evet. Bence kollarımızı sıvayalım. Ben de sıvayım. Uy. Pardon. Bir, da bir dakikalık mola. Evet. Kollarımızı sıvadık. Şimdi tekrar başına geldik. Evet. Dolduralım şunun içine iyice. İyice. Değil mi? Bu işler iyiceden olur.
Mum var.
Ha?
Mum var. Mumları ne yapacağız?
Evet. Anam, bu da mum. Mumlar içine gömülmüş. Kim gömmüş?
Bilmiyorum.
Sen gömdün bence.
Küçükken ben görmüş olabilirim.
Evet, o da olabilir. Aa, kinetik kum gidiyor. Dur kinetik kum, otur yerine. Otur. Burası senin evin. Aa bak, dışarısı pandemi pandemi.
Hı.
Çıkma çıkma. Aa, çıkma ya.
Hı.
Bak pandemi dışarısı. Yaramaz kum. Evet, şimdi bunları bastıralım.
Ben de yapacağım.
Ah, biraz fazla var.
Ben dondurma yapacağım.
Dondurma, dondurma, çok severim dondurma.
Bizde de dondurma var. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşı ne de soruyor bu bile, onlar bilemez.
Hı hı.
Zeynep dondurma için biraz erken değil mi?
Hep oyuncak dondurma.
Ha, evet doğru.
Ben de bağırsam söylesem olabiliyorum değil mi?
Evet, çok biraz çok internet seyrediyorsun galiba.
Hı hı, ben internet seyretmeyi çok severim.
Ben de küçükken ise çok seyrediyormuşum. Ama ondan sonra bırakmışım. Sen de bırakacaksın değil mi?
Hı hı.
Evet, çok internet seyretmek kötü bir şeydir arkadaşlar. Siz de çok internet seyretmeyin. Ha, belli bir saat seyredin. Ondan sonra bırakın bence. Değil mi Zeynep?
Hı hı.
Ay şurada sanki bir şey kaçtı. Oh şuraları da şuraları çıkaralım. Tamam. Benim Oo benimki çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Biraz şöyle bastıralım.
Ben de bastırıyorum.
Hmm. Oh şuralarını alalım. Alalım. Tamam.
Aa, benimki çok güzel oldu.
Benimki de güzel oldu. Aa benimkinin bir yanı yok. Vah başıma gelenler. Yarısı var yarısı yok. Aa öldü hayvan. Aa, parça pinçik oldu. Aa, şimdi gitti.
Bak. Bildiği için böyle istiyor.
Hmm.
Bak.
Gördüm gördüm. Ağzına kadar iyice doldurmalıyız.
Hı hı. O zaman olmaz, değil mi?
Evet.
Ben yine mi dondurmayla yapacağım?
Bilmem, bak burada çiçekliler var.
Ben de çiçekten yapacağım. Boşaltabilir miyim çiçeği elime?
Oo. Ha?
Çiçeği elime boşaltabilir miyim?
Sen sen bilirsin. Hadi.
Bence hemen bırakayım gitsin.
Evet.
Zaten bu kum.
Hadi artık pişirelim yaptığımız şeyleri. Ah bu olmuyor. Ben şey bunu yapacağım.
Ben de bunu.
Külah yapacağım. Ondan sonra hemen fırına atmalıyız.
Hı hı, ben de bunu. Ben biliyor muydun? Küçükken ben kedileri çok severdim.
Aa bu ne? Ha, kıl. Hiç sevmem. Hele ellerim ellerim yıkanırken bir kıl kıl gelir de elime yapışırsa hiç olmaz. Yapışıyor çıkmıyor bir daha, değil mi Zeynep?
Hı hı.
Zor çıkartıyorsun.
Bana.
Kuruyunca düşüyor kendi kendine. Hadi şunu yapış birlikte şey yapalım. Ih. Ih, birleşmiyor ya. İlginç. Neyse Zeynep Hanım. Herhalde içine biraz daha doldurmam gerek. Değil mi Zeynep?
Hı hı.
Bu arada biz kardeşiz. Değil mi Zeynep?
Hı hı. Aynı evde yaşıyoruz yani.
Evet. Zeynep üç yaşında, ben kaç yaşındaydım Zeynep? Eh. sekiz, sekiz buçuk, dokuz gibi.
Niye birleşmiyor bunlar? Ih. Kapanmıyor kapı.
Aa, çok güzel oldu.
Hadi o zaman atalım fırına. Düşsene. Düştü. Gel seninkini de atalım içeriye. Heh. Şimdi kapak nerede?
Eriyorlar.
Fırın kapağı nerede? Heh.
Eriyorlar.
Ne, nasıl? Ne? Fırında eriyorlar. Neyse kapatalım da. Kimse görmedi, değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar siz de görmediniz. Ses çıkarmayın.
Hı, pişti.
Evet.
Ding.
Evet, biz, biz pişince tekrar video açacağız. Aa. Neyse. O zaman ding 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 ding. Aa, açıldı.
Hı hı.
Anam, bu ne? Çok değişik bir şey oldu.
<laughs> Yedi gitti.
Neyse biz bence bu işi bırakalım, kaçalım değil mi?
Hayır, kaçmayalım. Birazcık daha yapalım. Çok sabırlı.
Ya Zeynep, eğer bak mekanın sahibi gelirse bize çok kızar. Hadi artık kapatmadan önce bir sözün var mı?
Abi. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet.